Değerli bizi takip eden müşterilerimiz, bugün Manyas Börülceağaç mahallesindeyiz. Börülceağaç mahallesinde 1250 metre arsa içerisinde güzel sağlam bir evimiz var. Mal sahibiyle beraberiz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Adem Demir.
Adem. Adem Bey'in yeri burası. İhtiyaçtan dolayı satacaksınız.
Evet.
Evet, burayı yeni yaptınız herhalde.
Yeni yaptırdım. Tadilatını yeni yaptırdım.
Tadilatını yaptırdınız. Önceden bu ev vardı.
Vardı, evet.
Ama bayağı şu an masraf yok.
Masraf yok, evet.
Evet, 1250 metre mi?
1200 metrekare.
1200 metre, arsası da büyük. İçinde meyve ağaçları da var.
Her türlü meyve ağacı var.
Her türlü.
İncir var, nar var,
Zeytin var.
zeytin var.
Çam ağaçları dikili. Şöyle bir gösterelim. Şöyle. Bakın bu çam ağaçları etrafı çevrili tel örgüyle. Bahçe kısmı biraz yanaş Aziz abi. Şöyle bir göster. Bakın bahçesinde zeytin ağaçları, ileride ceviz ağaçları var. Düz bir bahçesi var. Güzel bir bahçesi var. Şöyle bir gösterelim. Sokağa. Bakın sokağı burası. Köyün üst kısmı havada. Şöyle köyün alt kısmını bir gösterelim. Bakın güzel manzaraya hakim. Efendim etrafı açık. Buraya biraz malzeme dökmüşler.
Evet,
Herhalde buraya parke taşı da döşeyecekler büyük ihtimalle.
döşeyecekler onu sonraya doğru.
Tamam, evimizin etrafı tel örgüyle çevrili.
Şimdilik
Demirden bir kapısı var. İçeriye doğru girelim. Bakın demirden bir kapısı var. Herhalde burası da garaj için, araba için değil mi?
garaj.
Böyle gel Aziz abi.
Evet, orası garaj.
Şöyle bir gösterelim. Gel biraz daha.
Hem de odunluk falan var.
Bakın orada da araç girmek için kapısı var. Demir bir kapısı. Efendim odunluk var orada.
Odunluk var.
Değil mi?
Evet.
Evet, güzel. Burası domates, biber, patlıcan ekme yeri. Efendim. Şöyle bir çardağı var. Şurayı gösterelim. Bakın. Burada bir çeşme var. Güzel. Burada üzüm. Bakın üzümler olmak üzere. Efendim. Şöyle bahçeyi bir gösterelim abi. Şöyle. Önce bir bahçeyi gösterelim. Gel Aziz abi gel.
Bahçe buraya,
Meyve ağaçları nereye kadar sınır?
şuraya kadar benim.
Şöyle bir geçelim. Evet, bakın bu sırada çamlar var. Böyle bu şekilde. Bahçesi düz. Zeytin ağaçları, yaklaş biraz Aziz abi. Geride kalma. Gel.
Tel örgüye kadar bizim.
Evet.
Tel örgüyle kaplı.
Gel böyle. Sınır tel örgü. Burada nar ağacı var. Gösterelim. Bunlar kabak mı?
Kabak, evet.
Evet, kabaklar var. Bayağı bir kabak var. Evet, zeytin ağaçları. Bakın. 10 yaşında var mı bunlar?
Bu fazladır. 10-15 yaşında bodur bunu.
Bodur. Bodur cinsi.
Evet.
Ceviz var.
Evet, şöyle şöyle devam ediyor.
Bakın erik var. Erik ağacı. Bu erikleri olmadı mı?
Yok, daha tam olmadı onun.
Daha olmamış. Erik ağacı var. Cevizler olmak üzere. 1-2 ay var gerçi cevizlere de.
Evet.
Evet, başka ne var burada?
Burada ceviz var. İşte öyle devam ediyor tel örgü.
Evet. Devam edelim şöyle.
Şurada armut var. Olmuş.
Burada bir şey daha var. Bakın burada bir tane de adam var. <laughs> Genç bir çocuk var. Adın ne senin? Ha? Söyle hadi.
Söylesene adını.
Adını söyle. Bak seni herkes görüyor. Bunu da vereceksin mi alana?
Adı. O hediye.
Hediye. Aha. Babam veriyor seni.
<laughs>
Evet. Alana bu çocuk hediye. <laughs> Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi devam edelim. Burada armut var.
Böyle devam ediyor. Armut var.
Bakın armutlar olmadı mı?
Oldu oldu. Alabilirsiniz.
Evet. Bir tane mal sahibi izin verdi. Dur güzelinden alayım bari. Yaklaş biraz. Yaklaş. Bakın. Ne cinsi bu?
Buna bir şey armut diyorlar ama şimdi ismini aklıma gelmedi yani. Güzel armut.
Güzelmiş ha.
Güzel. Tadı çok güzel.
Harbiden güzelmiş. Bak burayı alın, bu armut güzel. <laughs> Bu armut için bile <laughs> alınır burası. Harbiden çok tatlı bir armut. Evet, bayağı da varmış. Sen bunları koparma da alan kişi <laughs> Evet, alan kişiye hediye olsun.
Alan kişiye hediye olsun. <laughs>
Evet. Devam edelim.
Böyle devam ediyor. Burada ayva o.
O ne? Ayva ağacı var. Burada bu ne?
O su kuyusu yapmışlar buraları sulamak için.
Su kuyusu. Yani depo gibi bir şey. Gel böyle göster. Bakın orada çeşme var. Buraya suyu dolduruyorlar sulamak için. Biriktiriyorlar. Yazın buraya girebilirsiniz yüzmek için.
Havuz olarak da kullanılabilir.
Serinlemek için yani. Evet, bahçemizi devam ediyor.
Burada ayva var.
Evi şöyle bir gösterelim. Kaldır kamerayı. Bakın üstünde bir şey yapmışlar. Efendim. Evimiz güzel, sağlam, betonarme, değil mi?
Betonarme evet. Üstünde orası da şey manyas.
Bahçe kısmımız.
Böyle arkadan televizyon var ya arkada.
Evet, tel örgü var. Evet, burada tel örgü var.
Arkada da burada da incir falan var.
Gel Aziz abi şöyle göster evi. Bakın evimiz böyle. Arkasında korkuluklar var camlarda. Çatı kısmını gösterelim. Sağlam. Bakın. Evde bir masraf yok. Efendim buradan böyle devam ediyor değil mi?
Şöyle devam ediyor şu arkadan.
Evet, şuradan devam ediyor.
Arkadan.
Bakın burada incir ağaçları var. Kocaman. Devasa incir ağaçları var. Üzüm bol. Evet.
Üzüm yine var. Badem var.
Badem var. Evet, devam edelim. Başka ne? Bu ne?
Badem ağaçları bunlar.
Evet, badem ağacı. Şöyle gösterelim. Evet, bahçemiz bayağı büyük. Burada tel örgü var. Buraya kadar geliyor.
Evet, burası yine badem.
Gel Aziz abi gel. Bu bademlere ne olmuş böyle? Yanlış mı?
Bunlar bu sene bakamadım onlara.
Bakmadın herhalde. Ceviz var. Gel böyle. Bakın cevizler kocaman olmuş. Evi gösterelim şöyle. Biraz geriye şöyle gösterelim evi. Evet, bakın. Evimiz sağlam. Zemini burada beton var. Evet, devam edelim.
Burada nar ağacı var tekrar.
Evet, nar. Yine bir nar daha var burada. Evet.
Burası da garaj.
Garaj kısmına geldik. Evet. Çamaşır asmışlar garaja. Böyle kullanıyorsunuz herhalde.
Evet, şimdilik öyle.
Araba olmadığı için mi? Var araba.
Araba var da çekmedik garajı.
Evet. Bakın burası. Şöyle şuraya gel Aziz abi. Şöyle bir gösterelim evi şurada. Bakın. Evimizi şöyle üste doğru göster. Üst kısımlarını. Camlar korkuluk. Sağlam, betonarme. Bu kısmı gösterelim. Bakın. Asma ağacı evin ön kısmı. Az önce geldiğimiz nokta. Evet. Şimdi evimizin içine doğru girelim. Bakın merdivenleri şöyle gösterelim. Evet. Devam edelim.
İbrahim. İbrahim. Kapatma, açık dursun da şey yap.
Kapı, çelik kapısı var.
Açık dursun.
Şöyle girişi gösterelim.
Açık dursun.
Gel Aziz. Gel.
Gel, burası mutfak.
Evet, burada mutfağı var. Şöyle buraya bir masa koymuş. Camları alüminyum yapmış.
Burası alüminyum sadece. İçerileri şey.
Burası alüminyum. Şöyle tezgahı gösterelim. Mutfak tezgahını bakın. Yukarıya kaldır. Şöyle dolabı göster. Bakın burası mutfak kısmı. Bu şekilde. Evet. Yerleri parke yapmışsın.
Yerine parke. Evet.
Evet. Şimdi öbür tarafı. Aha, burada bir adam daha var.
Bu da satılık.
Bu da mı satılık? Evet. Bu da onun abisi mi?
Evet abisi.
Evet. Bu da satılıkmış.
Burası da banyo.
Gel böyle. Bak şöyle bir gösterelim. Banyoyu. Heh. Bakın banyosu güzel. Evet. Gayet güzel. Hiçbir masraf yok. Evet. Burada bir oda var.
Burası salon.
Burası salon. Yerler parke. Tavan kısmı lambiri yapılmış.
Bırak Mehmet Akif. Al. Bırak desin. Al.
Evet. Şöyle bir girişi var. Burada bir yatak odası var. Burayı göster. Şu şekilde. Bakın burada bir yatak var. Bir oda. Tavan kısmı.
Burası yatak odası.
Evet, burası yatak odası. Orası çocuk odasıymış. Şöyle bir gir.
Bir şey geldi.
Yerler parke. İçeriği şöyle bir gösterelim. Evet, bakın geniş burası. Yatak odası burası. Evet.
Burada da bir çocuk odası var.
Burada da bir oda var. Gel böyle az daha. Evet, burası da çocuk odası. İki tane çocuk var bu evde. Evet, alana yataklarıyla beraber çocuklar da hediye. <laughs> Evet, evimiz bu değil mi? Bu kadar.
Evet, evet bu kadar.
Evet.
Bir de üst tarafı var işte. Orası da yani teras olabilir.
Tamam, şimdi şöyle yapalım.
Dönüştürülebilir.
Sen gel. Sen de gel böyle.
Evet. Mal sahibi iki tane evladı. Mal sahibi satılık değil. <laughs> Bunlar çocuklar da içinde.
<laughs> Gel oğlum, şaka yaptım diye. Gel.
Evet, 1200 metre arsası var.
1200 metrekare arsası var.
İmarlı. Zaten ev var.
Evet, evet.
Evin hiçbir masrafı yok. Evi gösterdik.
Evet, A'dan Z'ye.
Bahçesinde her türlü meyve ağacı var. Köyün üstünde, havada, manzaraya hakim bir yer. Burayı gösterelim Aziz abi. Orada perdeler var. Evet. Gördüğünüz gibi evin masrafı yok. Burası satıyorsun.
Evet, evet.
Evet, ihtiyacı var. Bazı nedenler var.
Evet.
Tapusu müstakil.
Müstakil arsa tapulu.
Arsa tapulu müstakil.
Evet.
Evet, müstakil tapulu. Hiçbir sorunu yok. Müşteriler soruyor hisseli mi? Hisseli değil.
Yok, hisseli değil, müstakil arsa tapulu.
Müstakil tapu. Herhangi bir borcu şey yok. Tapu hazır, satışa hazır.
Yok. Evet, hazır.
Evet. Burası Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Burayı alın diyorum. Gelin görün diyorum. En azından gelip görsünler.
Evet, gelip görmelerinde fayda var.
Güzel bir yer. Yani normal bildiğiniz bir köy evi değil.
Evet.
Yani geniş, rahat, havada. Ev biraz ufak yapılmış ama ferah yani.
Evet, yani şey olarak, oda olarak biraz ufak ama 3+1 yani.
Betonarme ev, kerpiç falan değil. Evet, evet.
Bu salonda.
Başka bir diyeceğiniz var mı?
Teşekkür ederim. Bu kadar, başka bir şey yok.
Evet, teşekkür ettiler. Bugünlük bu kadar diyoruz. Tamam.